Kymco dtx 360 2024 model tur camı yaptık. Şimdi bu cam elcik korumaya uyumlu bir şekilde yapıldı. Herhangi bir değme yok. Aynalarda değmiyor. Şöyle göstereyim. Yani arada şöyle yakından görebiliyor musunuz? 2 mm bir pay var burada, değmiyor. Ayna açısı da arkadaşlar bu şekilde. Diğer turu çevirelim. Oradan da görün. Şimdi arkadaşlar şöyle görebiliyor musunuz? Aynen. Herhangi bir değme, elcik koruma ya da ayna değme olayı yok. Yani gidonu tam tur çevirimi yapabiliyorsunuz şu anda. Tur camları o şekilde yapıldı. Bunun şeffaf renk ve açık renkli olanı var. Şöyle göstereyim. Trendyol'da paylaşım yapacağız. 2024'e özel yapıldı diye. Hepsi burada. Çiçek sepeti, kendi sitemiz olmak üzere hepsinde paylaşım yapacağız. Oralardan görüp satın alım yapabilirsiniz. Motorus'un kendi ürettiğidir. Kendi üretim camıdır. Aynı zamanda MOTOCAM markası da bizim. MOTOCAM üzerinden satın alım yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle göstereyim. 55 cm ve 67 cm olmak üzere iki çeşit yapıldı bu cam. Alo. Şöyle gösterelim. Bırak, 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 bırak. Şimdi arkadaşlar uzun camda boya ne kadar geliyor onu göstermek için uzun cam bu kadar geliyor. Yani şimdi arkadaşın boyu oranına göre kafaya gelen rüzgarı kesebiliyor. Tabi boy uzunluğunuz çok yüksekse, 1.85 üzeri ise kafaya bir miktar rüzgar gelecektir ama 1.85'in altındaysa, hatta 1.90 altındaysa kafaya gelen rüzgarı tamamen keser. Şöyle göstereyim. Müşterimize hayırlı olsun diyoruz.